Hedeflerimize dün olduğu gibi yarın da hep birlikte omuz omuza ulaşacağız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Türkiye'yi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına yükseltme hedefiyle çalışmalarına ara vermeden devam ettiklerini söyledi.
165 yıldır geçmişten günümüze Türkiye'nin ilerlemesinin lokomotifi olan demir yollarına emek vermiş herkese ne kadar teşekkür etsek azdır. Duyduğumuz minneti, ecdadımızdan aldığımız mirası geliştirerek daha da ileriye işçi kardeşlerimizle omuz omuza taşıyarak gösteriyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ülkemizi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına yükseltme hedefiyle çalışmalarımıza 7/24 hizmet anlayışımızla devam ediyor, projeleri bir bir hayata geçiriyoruz.
Devlet Demiryolları Gar Yerleşkesi Behiç Erkin Salonu'nda yapılan Omuz Omuza 165 Yıl Demiryolu İşçi Buluşması etkinliğine katılan Bakan, demiryollarının gelişmesi için yapılan yatırımların 212 milyar lirayı geçtiğini belirtti.
Ülkemizi demir ağlarla örerek insan ve yük taşımacılığında demiryolu potansiyelimizi artırıyoruz. Asya ile Avrupa arasında Çin'den Londra'ya kadar uzanan Demir İpek Yolu'nun orta koridorunda yer alan ülkemiz, uluslararası yük ve yolcu taşımacılığında bir merkezdir. Hükümetlerimiz döneminde ülkemizin demir yollarının gelişmesi için yaptığımız yatırım miktarı 212 milyar lirayı geçti. Demir yolları yatırımdaki payı 2013'te %33 olan payını 2020'de %47'ye çıkardık. Bu artarak devam etmektedir.
Çalışmalarla ilgili bilgi veren Karaismailoğlu, ülkemizi yüksek hızlı tren işletmeciliğinde önemli bir konuma taşıdıklarını ifade etti.
Hükümetlerimiz döneminde 1213 kilometrelik yüksek hızlı tren hattı inşa ettik. Konvansiyonel hat uzunluğumuzu 11.590 kilometreye yükselttik. Toplam demiryolu ağımızı 12.803 kilometreye çıkardık. 2003'teki sinyal hat uzunluğunu %172 artırarak 6.828 kilometreye, elektrik hat uzunluğumuzu da %180 artışla 5.828 kilometreye ulaştırdık. Yüksek hızlı tren hat sistemiyle tanıştırdığımız ülkemizi dünyada 8. Avrupa'da 6. yüksek hızlı tren işletmecisi konumuna getirdik.
Karaismailoğlu 6, 7, 8 Ekim'de İstanbul Atatürk Havalimanı'nda lojistik, mobilite ve dijitalleşme temalı uluslararası bir şura düzenleyeceklerini söyledi.
6, 7, 8 Ekim 2021 tarihlerinde İstanbul Atatürk Havalimanı'nda lojistik, mobilite, dijitalleşme temalı uluslararası bir şura düzenliyoruz. 55 farklı ülkeden gelecek üst düzey yöneticilerin katılacağı 12. Ulaştırma ve Haberleşme Şuramızda Dünyayı değiştirecek mega ulaştırma projelerini ele alacağız. Covid-19 sonrasında küresel tedarik zincirlerinin yeni standartlarını belirleyeceğiz. Tüm ulaşım ve iletişim modlarında dijitalleşmenin yaygınlaştırmasını ele alacağız.
Konuşmaların ardından demiryolu çalışanları Bakan Karaismailoğlu ile etkinliğe katılan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'e çiçek takdim etti.